Merhabalar, hoş geldiniz. Daha önceden neden yerli bir otomobil üretemediğimizle ilgili bir video hazırlamıştık. O videoya hemen şu köşeden ulaşabilirsiniz. Bugün ise ürettiğimiz bir yerli otomobille ilgili video hazırlıyoruz. O otomobilin adı ise T M dört yüz seksen. Öncelikle Gen Otomobil ve Doktor Gürsel Bey'i tebrik ederim arkadaşlar. Bu beş babayiğit denen firmaların milyarlarca dolarla uğraşan ve birçok imkana hem de devlet desteğine sahip firmaların yapamadığı işi yaptınız, helal olsun size. Ama diyecek bazı şeylerin daha var. Şimdi projeye altı buçuk milyon dolar para harcadık deniyor. Yani ortalama bir kurla çarparsanız kırk milyon Türk lirası falan yapıyor. Ve İstanbul Park'ta test sürüşü bile yapmışlar. Üstüne çoğu parçası yerli deniyor. Aman tanrım. Yani ortalama dört yüz adet araç fiyatına denk gelen parayla yerli otomobil üretilebiliyor. Ama biz hala senelerdir otomobil üretemiyoruz. Bu işte bir yanlışlık, bir tutarsızlık var. Şimdi gelelim o tutarsızlıklara. Şimdi gelelim ilk konu olan buradaki maliyet konusuna. Birazdan söyleyeceklerim için belki bu videonun altına yorumlarda beni linç edeceksiniz. Ama olay beğenmemek veya eleştirmek değil. Belki ben sizden daha çok yerli otomobil üretilmesini istiyorum. Gencim, ucuza, güzel bir arabaya binmek istiyorum. Ama belli başlı yanlışlıklara bir değinmek de lazım. Olay harcanan paradaki yetersizlik. Yani bu işi yaklaşık olarak bir milyar doların altına yapmak çok zor. Yani yaparsın yaparsın da bu bir seri üretim olmaz. Bir butik üretim olur. Ki bunu yaparken de başka firmalardan parça devşirirsin. Yani maliyetleri kıstığın için her parçayı kendin üretmezsin. Mesela Egea'nın pedal grubunda, yani fren pedalı, gaz pedalı, debriyaj pedalı grubunda altı adet progresif kalıp beş adet enjeksiyon kalıp kullanılıyor. Sadece bunların maliyeti, makinaları üretilmesi bile beş milyon doları buluyor. Ve bir aracın ortalama yirmi dört bin parçadan oluştuğunu tahmin edersek, gelin bu hesabı biraz da siz düşünün.
Size bir örnek vereyim. Şimdi Giulietta'nın bir adet el frenini düşünün. Size üretim aşamalarını söyleyeyim. Önce rulo haldeki sacdan bir parça kesilir. Bu birinci kalıptır. Sonra o kesilen saca bükülüp şekil verilir. Bu da ikinci kalıptır. Sonra o saç birazcık yumuşaması, sonradan da sağlamlaştırılması için kaynatılır, ısıtılır ki bu da üçüncü kalıpta yapılır. Şimdi geldi iç mekanizmalara. Yarım ay dişli, tırnak, makara, montaj braketi. Bunlar da dört, beş, altı ve yedinci kalıplardır. Oradaki iç düğme olan astina ise sekizinci kalıpta üretilir. Onun dışına kaplanan kapişon ise dokuzuncu kalıpta üretilir. Yani bir adet dandik el frenine bile dokuz tane enjeksiyon, tandem ve progresif kalıp var. E, arabanın bütününe baktığınız zaman bunlara da çok para demek. Ha, ülkemizin şöyle bir güzel yanı var. Ne bileyim arabanın koltuğudur, el freni gibi. Yani arabanın yan sanayisi, otomobil yan sanayisi ülkemizde çok gelişmiş. Ve mevcut ekonomik şartlarda da Türkiye'de ucuz iş gücü bulmak mümkün. Yani bunlar yapılabilir. Ülkemiz için çok zor değil. Ama şunu düşünelim. Mesela Tesla kendi patentlerini genel kullanıma açtı. Biz sıfırdan bu otomobili tasarlamak yerine Tesla'nın patentlerini kullanalım. Hem patent bedeli ödemeyiz. Onun üzerine bir sistem, onun üzerine bir platform geliştirelim. Şimdi gelelim tasarıma. Şimdi tasarım göreceli bir kavramdır. Yani mesela ben aracın ön kısmını gerçekten beğendim. Hani araçların yol alabilitesi denen bir şey vardır. Siz geceleyin dikiz aynasına baktığınız zaman arkadaki arabanın farları göze çarpar. O farlar ne kadar böyle muscle car dediğimiz böyle kaslı bir duruşa, ne kadar bir L E D'e sahipse yol alabilitesi o kadar yüksektir. Çünkü o kadar fazla şey gördüğünüz zaman bu iyi bir araba, beni geçer dersiniz. Yani bu yönden ben arabanın önünü beğendim. Şimdi bazı eleştirenler diyecek ki önü Opel'den, arkayı Egea'dan, yanı şuradan. Ya arkadaşlar her arabanın temel yani yapısı bir dikdörtgen. Yani illa ki hepsi birbirine benzeyecek. Tamam, bu kadar küçümseyemem mevzuyu da. Hani önü şuradan almış, bunu buradan almış demek yerine hani esinlenmiş. Bu, bunlarda bir sıkıntı yok bence. Bunlar gayet olabilir. Ama, ama kardeşim şimdi lansman dediğin şey nedir? Ürettiğin, tasarladığın bir şeyi bir yatırım alabilmek, insanlara beğendirmek için sunduğun bir gösteridir değil mi? Arkadaş, o direksiyonu Charlie'nin çikolata fabrikasındaki çikolata dökme kalıplarından mı yaptırdın ya? Yani Tofaş direksiyonu mu koydun arkadaş? Yani şimdi tabii ki de bu e, tasarımlar ileride değiştirilir, iyileştirilir ama lansman gibi senin için önemli olan bir şeye o direksiyonla gelmek olmamış be abi.
Yani klimanın bile direksiyondan kumanda edildiği şu dönemde en azından bir iki üç tuş at. O orta kısmı biraz daha incelt. Ne bileyim tamamen <laughs> çikolatadan yapmak yerine biraz vanilya ekle. Hani bir, bir ufak tefek dokunuşlar yapıyor. Çok zor değil. Şimdi gelelim aracın fiyatına. Aracın fiyatından önce aracın özelliklerini söyleyelim. Şimdi yüz elli kilowattlık bir güce sahip ki bu da iki yüz üç beygir ediyor. iki yüz üç beygir güzel. Ee, onun haricinde ev elektriğinden on iki saatte, yani şebeke elektriğinden on iki saatte hızlı şarjla bir saatte şarj olabiliyor ki yani bir Tesla seviyesi olmasa da ilk defa üretilmiş bir otomobil için güzel. Liftback bir forma sahip ve anladığımız kadarıyla D sınıfı bir araç olacak. Bu da güzel. Ancak aracın güvenlik önlemlerinden bahsedilmemiş. Şasisiyle ilgili bir bilgi yok. yüz altmış kilometre hıza çıkabiliyor ve bir ileri bir de geri vites var. Şimdi vites konusunda ne bir ileri vites demeyin arkadaşlar. Mesela Tesla ilk arabalarını yaptığı zaman koyulan tüm şanzımanlar dağılıyor. Yani B M W Z F ile birlikte şanzıman yapıyorlar. O bile dağılıyor. Bunun sebebi arkadaşlar, elektrikli motorlarda siz gaza bastığınızda bir anda maksimum torku verdiği için şanzıman dişleri ona dayanamaz. Şanzımanda ne kadar fazla dişi varsa dayanıklılığı da o kadar azalır. Yani bir benzinli bir dizel motordaki gibi atıyorum maksimum torkunu üç bin devirde verir. Yok. O maksimum torku tüm devirlerde veriyor elektrikli araçlar. Ki en baba Tesla'da yanılmıyorsam iki veya üç ileri vitese sahipti. Yine aynı zamanda dediğimiz gibi dört yüz kilometre bir menzile sahip ve yüz kilometrede on lira harcıyor. Yani düz bir mantıkla yüz kilometrede on litre benzin yaksanız, benzinin litresi de yedi lira deseniz bir yerde yetmiş lira yakıyorsunuz, bir yerde on lira yakıyorsunuz. Kendini benzinli bir aracın yürütme maliyetlerine göre amorti etmesi çok daha kolay. Ancak fiyatına gelelim ki fiyatı iki yüz bin Türk lirası. Yani şimdi devlet vergi almaz, kolaylık sağlar, ne bileyim pillerini yurt dışından almak yerine Türkiye'de üreten bir firmadan alırlar. Veya Ar-Ge sistemleriyle bu fabrikasyon içindeki, ki endüstri mühendislerinin işidir, fabrikasyon içindeki üretimleri biraz daha az maliyette yaparlar. Bu belki bir yüz elli bin lira civarına inebilir. Ancak şimdi iki yüz bin lira civarına Audi A üç varken gidip yerli otomobili insanlar hayatları boyunca kazandığı parayı bağlar mı sırf yerli diye, o konuda bilemiyorum. Mesela Avrupa'da çok satan Mazda Türkiye'de servis ağı yetersizliği nedeniyle ve ikinci eldeki satışının zor olabileceği düşüncesiyle çok fazla satılmıyor. Ki Gen Otomobil de diyor ki hani e, biz istersek bu aracı altı ayda seri üretime geçirebiliriz ancak patentli prosedürdü, şuydu buydu, bunlar yaklaşık bir iki üç senemizi alabilir. iki üç sene sonraki dolar kuru tahminlerini ve o zamanki maliyetleri göz önüne aldığım zaman herhalde bu araç seri üretime geçtiği zaman üç yüz bin liranın altında vergisiz haliyle muhtemelen biraz zor satılır.
Yani kaliteli olsun ama bir Passat'la aynı fiyat olsun. Hani Vestel'in yaptığı gibi yapmasınlar. Sırf yerli ürün satabilmek için ithal ürünlere ek vergi getirin diyen bir firma olacaklarsa arkadaşlar bu işe girmesinler. Vestel çok kaliteli bir telefon üretir. Gerçekten biz ürettik der. Diğer firmalarla eşdeğer fiyata satar alırız. Ama yerli üretim mantığı zaten yurt dışından ucuz olması. Ama ucuz diye de kaliteden ödün vermeyeceğiz yani. Aynı kalitede ama ucuz. Gidip yerli üretim niye almayalım kardeşim? Bazı konularda eleştirsek de biz Gen otomobili destekliyoruz. Umarım ülkemizden böyle birçok daha atılım, birçok daha girişim çıkar. Çünkü ne kadar fazla atılım olur, ne kadar fazla girişim olursa biz o kadar tecrübe kazanırız. Ve inşallah bu sadece seçim dönemlerinde ortaya atılan yerli otomobil mevzusuna dönmez. Devlet güzel bir destek sunar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızda kalan şeyler varsa veya bizim yanlış bilgi verdiğimiz konular varsa yorumlara yazabilir, bizleri uyarabilirsiniz. Kanalımıza hepinizi tekrardan bekleriz.